Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Brezilya nakışının farklı bir teknikle yaprak yapımını anlatacağım. İpimizi iğnemizi taktık. Şu uç kısımdan iğnemi batırıyorum. Biraz ilerisine batıp soldan çıktım. Şimdi soldan sağa doğru hemen altından alıp, pardon, sağdan sola doğru. Şimdi soldan sağa doğru. Bu modeli arkadaşlar bu şekilde böyle hep sağdan alarak, yani iğnemizi şu şekil batırıp sağdan sola olarak devam ediyor. Üstten çizgilerin olduğu yerden iç kısımdan az bir şekilde az alıyoruz. Üst kısımdan da çizginin devamından. Bu şekilde arkadaşlar sağdan sola doğru devam ediyor. Balık sırtı modelinin bir farklı tekniği. İsterseniz balık sırtını da başka bir yaprakta gösterebilirim. Yani iç kısımdan küçük alıyoruz arkadaşlar. Diğer taraftan da çizginin hemen etrafından. Yaprağın şekline göre ayarlayabilirsiniz.
Bu işlediğim havlu arkadaşlar. Havluyu bambu iplikle işliyorum. Bambu, yani herhangi bir koton ip olabilir ama bambu ince olacak. Kotonlar kalın oluyor genelde. Natürel nakış diye geçiyor. Aynı havlunun kendi renginden. Yapmak isterseniz fikir olabilir. Bu şekilde arkadaşlar. Yani bir içten sağ kısımdan alıyoruz, sağdan sola doğru. Bir dıştan. İpimiz, iğnemiz hep sağdan sola doğru devam edecek.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin.